Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Bayağıdır oynadığım bir oyun. Tekrar başladım gibi bir şey. Arada sırada girip oynuyorum. Bayağı geliştim. Eskisine oranla sadece dev, devlerim iki seviye. Ve şeylerim, balonlarım. Bir de okçu kulelerini fullledim. Bunu fullledim. Okları fullledim. Sadece girerek yaptım. İki tanesine gidiyorsun, maçını atıyorsun, fullliyorsun, çıkıyorsun. Ee, ekstra maça gerek yok. Zaten bizim klanda klan savaşları sadece büyük insanlar yapabiliyor. Ben yani o konuda gerideyim. Ve kalmak da isterim böyle. Mis. Otur yat var. Şimdi şu devlerle bir kapışma yapalım bakalım. Stratejim biraz değişti. O kadar. Çok şey değişmiş ama çok da değil. Bu ne oğlum, böyle evler nasıl oyun bunlar? Aynı güçteyim neredeyse adamlarla. Oha ama kaç seviye adam ya? Tövbe. Çıkmazsa adam akıllı bir ev, çıkacağım, geri gireceğim. Eh. Bakın kaç tane şey var. Araba, bunun adı, bu şeyin adı neydi ya? Hep mi diyor? Tamam, basalım buna. Bir tane dev. Dev. İki tane bas. Hayır. Tüm olayı kırdı şu anda. Çok şahin yere gelmiş. Devlerimi de fırlar. Dağıtabiliriz. Ondan sonra şeylere almak. Etrafta bir şeyler var mı? Oha. Yeter. Barbar koyayım mı? Koyayım mı? Çok şövalyeleri şunlara başlasın. Tamam mı? Evet, tamam. Şuraya alalım boşta. Bunlar da hızlanması. Bu kadar kolay bir strateji daha alırsınız. Strateji, strateji sorununda sorunu yok. Kolay stratejiler yaparak alıyor. Bu kadar. Kolay gelirse.
En son. Finish. Şimdi devme hepsini tekrar basalım. Eight. Buraya da aslında dokunuşlar yapmayacaktım. Sonradan karar verdim. Burası çok izi kalıyor. Buradan da video çekerim diye. Topu üç seviye yaptım. Bunu üç seviye yapacağım. Bunu da üç seviye yapacağım Allah izin verirse. Top zaten dört seviyede belediye binasında yükseliyor artık. Bu, bu da yükseliyor. O da üç seviyeye kadar zaten. Bir maç denesek yerler ama beni. Bence ben bu soruları böyle yapmayayım ya. Değiştireyim. Aynen öyle. Bir ara değiştiririz onları. Yapıyorum. Şuna bakalım. Yeni bir şeyler var mı? Geliştir. Hadi olsa çok fazla şeyimiz var. Sadece altın madeni. Dev bombayı da mı geliştireceğiz? altı saat mübarek. Tüh ona. Saat aman. Kaç para oluyor? Para bitti ya. Hayır. Şu para sorunundan başka hiçbir şey çözemedim ya. Ay çözemedim. Sadece tutku altan bu kadar şu an. Şimdiye kadar bir sorun yok, tamam. Bakalım belediye binası kaç şey. Yavaş yavaş yaparız. Çok fazlaymış ama. Bunlar onun parayı da bir şey. Bunun şeye iki saatlik koruma. Bu bayraklarda Türkiye bayrağı var mı acaba? Lan dur. Nasıl? Ha. Ha, buradaydı, buradaydı. Depodan böyle geri koyabiliriz. Nereye koyak bunu ya?
Tamam mis. Bugünlük bu kadar o zaman. Diğer gün strateji konuşuruz. Bir de ev nasıl şey düzenlenir onu konuşuruz. Daha kolay bir şekilde. Hadi bay.